Serhan Games ne oyunu bu? Sakızlı göre oyunu. Arkadaşlar size bir hikaye anlatıyorum. Geçen gün ne oldu biliyorsunuz? Düğün var biliyor musunuz? Düğün düğün. Biliyorsunuz yaz geldi, düğünler artık. Herkes evleniyorlar. Herkes evleniyor Allah Allah. Ondan sonra bir tane akrabamızın düğünü var. Ben, kardeşim, annem, bilmem kardeşlerim falan hepsi bindik arabaya. Babam arabayı sürüyor. Arkadaşlar hava sıcak. Bizim de bir tane köpeğimiz Köpeğimiz var arkadaşlar. Köpeğimizin adı da ne biliyorsunuz mu? Neyse boşver söylemiyorum. Ah şimdi çok komik zaten. Ondan sonra kardeşim de arkadaşlar hep arkada oturuyoruz biz tabi. Ondan sonra bizim köpeği normalde biz camdan çıkartıyoruz arkadaşlar. Camdan çıkarmayınca midesi bulanıyor. Ulan ondan sonra kardeşim dur dedi, ben biraz seveyim seni. Gel oğlum gel oğlum, kucağına aldı. Normalde hayvan da camdan bakıyor valla. O da sevdi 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 sevdi. Arkadaşlar normalde hayvanlar, köpekler camdan bakmazsa camdan bakmazsa ne oluyor? Arabanın içinde midesi bulanıyor. Köpek camdan bakmadı, kardeşim seviyor. Diyorum ki oğlum bırak bak midesi bulanacak hayvanın ha. Yok diyor abi, bırakır mıyım ben onu? Allah Allah diyor. Elim sen var ya sen tam beyinsizsin dedim valla. Allah! Ne öyle lan, zıpla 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 kız. Dur bakayım başlayalım. Ha ondan sonra kardeşim dedi ki dur bakayım dedi. Ben bunu seveceğim. Sevdi sevdi sevdi. Arkadaşlar ne oldu biliyor musun? Bizim köpek arabanın içinde bir an böyle salaklaşmaya başladı. Baktım böyle mal mal kıpırdamaya başladı. Dedim ne oluyor la, köpek geberiyor eli dedim. Ondan sonra ben köpeğe bakıyorum, köpek bana bakıyor. <laughs> Yapıyor. Dedim Allah vallahi köpeği kaybettik. Köpek gidiyor vallahi öbür dünyaya. Ondan sonra arkadaşlar köpek ne yapıyor biliyor musunuz? Dedi bizim kardeşin üstüne kustu. Valla dedim ulan bir gülmeye başladı var ya, bir gülmeye başladı. Ben gülüyorum kardeşim çığlık atıyor. Ben gülüyorum kardeşim çığlık atıyor. Ula bizimkiler dedi ne oluyor la? Dedim anne valla bizim köpek kardeşimin üstüne pisledi. Kardeşim de bağırıyor. Ula düğüne gidiyorsunuz, üstüm başım mahvoldu. Dedi böyle bir aferin ev işte böyle. Ama bir kokuyor bir kokuyor var ya. Kardeşimi bıraktık yolun üstünde. Kardeşim gitti dedi tuvalete muvalete üstünü başını.